Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün okuldayım ve tiyatro oyunumuz var. Gördüğünüz gibi boydan alalım. Bu şekilde öğretmen rolündeyim de size de paylaşayım dedim. Öyle. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan işte yaklaşık bir beş on dakika sonra sanırım provalara başlayacağız. Bugün işte son provalarımız. Birazdan da program başlayacak.
Tarih hocamıza bir alkış. Arkadan alkış çekiyor.
Altı efekti koyarız.
Bak.
<laughs> Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Sizce? Bence tam bir öğretmen kılığına girdim şu an.
Dur.
Sahnemiz.
Çok güzel bir şiirdir ha.
Burada oynayacağız tiyatroyu da.
Dört beş kıtalık bir şiirdir ama çok etkili bir şiirdir.
Hocamız şiir okuyor şimdi.
Bu şiiri hep üstadımın karşısında okudum ha. Böyle kolay değildir ha. Bu şiiri anlayınca anlayacaksın. Ben bu şiiri yazdım aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın.
Evet hocam, son dakika düşüncelerinizi alalım.
Dur bir saniye, mikrofonu açmam lazım. Sen bunu YouTube'dan paylaşacaksın.
Biliyor.
Kalın, aşkla kalın, sevgi dolu, e, güzel bir dünya için hep sevin. Ama doğru ve güzel sevin.
Evet, nokta. Evet arkadaşlar, şimdi size bakın şey gösteriyorum, tiyatro metnini. Bunu bir de üst sayfa.
Burada ne yazıyor lan? Melva mı? Ha, Meryem'miş.
<laughs> Melva diyor okuyan tek kişi. Böyle arkadaşlar, bunu da işte böyle anı olarak saklayabilirsiniz, değil mi? Ah be, bir şey dört yıl sonra biz üniversitede olunca gerçekten.
Bakıyoruz videolara.
Sınav nasıl geçti arkadaşlar? Nasıl sorular?
Sorular kolaydı. Sınav güzel geçti.
Ben üçüncü soruda biraz oyalandım ama yine de iyi bir puan alırım ya.
Dersimiz ne şimdi?
Tarih. Eyvah, ben videoyu hazırlamayı unuttum. Ne videosu? Kuçul Amare ile ilgili bir video vardı, onu hazırlayacaktım. Üzülme, yaparsın sen. İnşallah.
Arkadaşlar dersimiz tarih. Herkes hazırlıklı geldi değil mi?
Hazırız.
Öğretmenlerimiz. İyi dersler. Ders başladı.
Günaydın, iyi dersler arkadaşlar.
Sağ olun günaydın.
Buyurun oturabilirsiniz. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çocuklar. Geçen dersimizde bugün için hazırlıklı gelmenizi söylemiştim. Hazırlıklar yapıldı mı?
Ben sordum arkadaşlara, bütün sınıf hazır hocam.
Çok güzel. Konumuz neydi kim söylesin? Evet Ozan.
Kutül Amare Zafer hocam.
Teşekkür ederim Ozan. Kutulamare Birinci Dünya Savaşı'nda Mehmetçiğimizin savaştığı ve bu savaşta bu ülke için kanını seve seve verdiği cephelerden bir tanesidir çocuklar. Mehmetçiğimizin mutlak bir zaferinin öyküsüdür.
Hocam şey, aradan yüz yıl geçmiş. Biz neden bu zaferi yirmi dokuz Nisan iki bin on altıdan beri kutlamaya başladık ki?
Hemen açıklayayım Meryem. bin dokuz yüz elli iki yılına kadar bayram olarak kutlanan Kutulamare Muharebesi, Türkiye'nin NATO üye olmasının ardından İngilizlerin baskısı sonucu kaldırılmıştı.
İngilizler neden baskı yapmışlar ki?
Hemen açıklayayım. Çanakkale yenilgilerini dünyaya geri çekilme olarak lanse eden İngilizler, Kutulamare'de de teslim olunca utanç duymuşlar. Bu rezilliklerini örtbas etmek için de bize unutturmak istemişlerdir.
Hocam Çanakkale Zaferi'yle ilgisi var o zaman Kutulamare'nin.
Evet var.
Hocam e, peki iki cephe arasında nasıl bir ilgi var, anlatır mısınız?
Şöyle bilgi var. Çanakkale'de kaybeden İngiliz ve Fransızlar kaybettiği gururunu geri kazanmak ve petrolü ele geçirmek için Bağdat seferi yapmayı düşünürler. Petrolü ele geçirince de Batı'nın tek hakim olacaklardı.
Hocam,
Az önce de söylediğim gibi gençler, Kutulamare Zaferi unutulmuş bir zafer değil, unutturulmuş bir zaferdir. Görüntüyü açar mısınız lütfen? Görüntümüzü sonuna kadar dikkatle izleyelim gençler, çünkü sonrasında sizlere sorularım olacak.
Hmm. Hazır hocam. Çanakkale yenilgilerini unutturmak için. Bağdat petrolü ele geçirmek için hocam.
Hocam Orta Doğu'da günümüzde yaşananlara çok benzemiyor mu?
Benziyor. Zaman, hariç, oynanan oyun ve mekan aynı. Devam edelim.
Vay be.
İngiliz General Karargahını neden Dicle Nehri kenarına kuruyor?
Öncelikle yardım alabilmek, daha sonra askerlerin açlıktan ve susuzluktan ölmelerini engellemek için de.
Hocam aslında avantaj gibi görünen bu durum sonradan General Townsend'in sonunu hazırlıyor.
Takdir ilahi hocam ya.
Hocam Süleyman Askeri de unutmayalım. Önce Sedili askerine komuta etmesi, hele sonra da intihar etmesi çok gururlu bir komutandır.
Paşa'dan sonra Halil Paşa ordunun başına atanır. Halil Paşa Nur...
Da ben araştırırken şu bilgiye ulaştım hocam. Halil Paşa Enver Paşa'nın ondan bir yaş büyük amcasıymış.
Ben de bir ekleme yapayım hemen. bin dokuz yüz otuz dört yılından sonra Kutulamare kahramanı Halil Paşa'ya Kut soyadı veriliyor Meryem.
Hocam konuyu çok iyi anladım. Müsaadeniz varsa bir şiir okumak istiyorum.
Bir de ben şiir okumak istiyorum çocuklar. Ne dersiniz? Okuyayım mı?
İyi olur. Çok iyi olur hocam.
Hocam.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının kattığı yerdir. Düşün ki haşrede kemiğin etin, yattığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yer.
Hocam arkadaşlar bir şarkı hazırlamış. Tabii müsaadeniz olursa söylemek istiyorlar.
Olur.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, sahnede ölüm yok. Bu ne şivandır, şu Yemen elleri, ne de yalandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var, bakın çantasında. Acep nesi var, geçip kundurayla. Bir nefesi var, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep
Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu özel anımı sizlerle paylaşmak istedim. İlk defa sahneye çıktım ve ilk rolümde tarih öğretmeniydi <laughs> gerçekten. Ve çok güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Sizinle birlikte paylaşmak da istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir sürü bir sürü like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.